Şiir yazdığını mı bilmiyorum ama harika bir şair de olabilirsin. Düşünsenize ağlıyormuşum karşınızda. Çok mümkün bu arada. Her ruh haline giriyorum ama ikizler burcu değilim. İkizler burcu için bunu diyorlar ama ben oğlak burcuyum. Ve geçen de duydum ki seri katiller oğlaklardan çıkıyormuş. Gençsiniz, çıtırsınız ve aşıksınız. Sen dram seviyorsun. O kadar konuştum bunu mu konuşamıyorsun diyeceksiniz. Haklısınız ama okuyun. Sıcak. <laughs> Martin tam böyle korku. Aa, korkunç bir insansın. Aa, güvendiğim sözlerin inanmak için çaba gösterdiğim yalanlardan mı ibaret ediyor? Hayır, öyle biri. Onun için yok hayatında hayatım. Onun için sen bu kadar özelken o yok. Çünkü gelip geçiciydin. Vermiş gitmiş yani, bencil. Hani birisi bana bağlanmasın, ben birine bağlanmayayım kafasında. Bak. Sen benim yoruldum dediğime ne bakıyorsun? Sonraki haftalarda benden bir şeyler rica ettiğinde yine çıktım. Ben istersem ağrıdan gebereyim. Yine birisi bana ihtiyaç duyarsa çıkarım ama ya şunu yapalım mı diye minik bir şey söyledim. Üşendim yaparlar. Böyle işte. Biz de böyleyiz Victoria. Bir daha aynısı asla olmaz. O gün güzeldi ama artık o gün tekrardan gelmeyecek. Arkadaşım olmanı ve seni sarsmak istiyorum. Victoria kendine gel.